Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Microsoft Word programıyla giriş yapacağız. İlk olarak bu videomda sizlere Microsoft Word programında giriş bölümünde yer alan kategorileri teker teker anlatacağım. Baktığımızda giriş bölümünde ilk önce bir metin yazalım. Metin üzerinden çalışma yapalım. Yazdık Microsoft Word programı. Biraz daha aralarını açalım. Seçili hale getirelim. İlk önce metin üzerinde değişiklikler yapalım. Yazı boyutunu, yazı fontunu, bunlar üzerinde küçük değişiklikler yapalım. İlk önce yazı fontunu ben Calibri'den Times New Roman'a değiştirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi imlecin üzerine geliyorum. Çok basit zaten bunu değiştirmesi burada. Artı yazımın ben kalın olmasını istiyorum. Yazım kalın oldu. Ondan önce yazının boyutunu ben büyütmek istiyorum ki siz de daha iyi görebilirsiniz. Şöyle 28 yaptım. 28 yaptıktan sonra tekrar seçili hale getirdim. Yazım şu anda kalın halde. Aynı anda da italik de yapabilirim. Altı çizili de yapabilirim. Gördüğünüz gibi. İstersen bunları aktiften pasif hale getirebilirim. Şöyle yapabilirim. Tekrar yapalım. İtalikten buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Microsoft Word programını 28 boyutunda kalın bir halde getirmiş olduk. Bir de şöyle yazının boyutunu büyütüp küçültebilmek için kısa bir yol da vardır. Tekrardan CTRL A yaptım. Cümleyi seçili hale getirdim. Büyük A ve küçük A var. Büyük A'ya tıkladığımda 28 olan boyut yükselecek. Küçük A'ya da tıkladığımda 28 olan boyut da aşağı inecek. Tıklıyorum, 36 oldu. Gördük mü? Tıkladım, 28 oldu. Bir daha tıkladım, 26 oldu. Tekrardan 28 yaptım, bıraktım. İstiyorum ki bu yazının komple üstü yazı çizili olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Microsoft Word programı şu anda üstü çizili oldu. Tekrar alta giriyorum. Şöyle boyutunu da küçülteyim, bir cümle yazayım.
Şu anda ikisini de pasif hale getirdim. Giriş menüsü. Şimdi giriş menüsü yaptım. Giriş menüsünü seçili hale getirdim. Seçili hale getirdikten sonra ben şurada büyük A ve küçük A'da yazıdaki büyük harfleri küçük harfe, küçük harfleri büyük harfe, baştaki harfleri büyüğe istediğim şekilde değiştirebilirim. Tıklıyorum. Küçük harf. Küçük harfi geldiğimde giriş menüsündeki bütün harfler küçük olacak. Gördük mü? Büyük harfe geldiğimde hepsi büyük harf olacak. Her sözcüğü büyük harf yapar diyor. Yani sadece ilk harfleri büyük yapacak, diğer harfler küçük olacak. Gördüğümüz gibi büyük küçük dönüştür diyor. Büyük küçük dönüştürde ise büyük harfler küçük olacak, küçük harfler ise büyük harfe dönüşecek. Gördüğümüz üzere harfler dönüşmüş durumda. Tekrardan geldim şöyle. Daha sonra ben istiyorum ki başlık farklı bir renkte olsun. Şurada A simgesinin altında renk butonumuz var. Tıklıyorum. Buradan kırmızı olsun ki göze hitap etsin. Tıkladım arkadaşlar. Buradan da başlığı değiştirmiş oldum. Burada Word programında, PowerPoint programında gördüğümüz Word art'lar vardı. Şuradan ben herhangi birini seçiyorum. Mesela seçtim. Burada da bir şey yazalım. Sayfa düzeni. Yazdık. Farklı bir stil oldu. Buradan da tekrardan o stili değiştirebiliyorum. Herhangi birini yaptım. Gördüğünüz gibi sayfa düzeni yazısı farklı bir stilde olmuş oldu. Geçiyorum sağ tarafa. Ben başlığımı istiyorum ki ortada olsun. Çünkü başlık genelde orta kısımda olur. Onun için de şurada ortala kısmı var. Bunun kısa yolu ise CTRL-R'dir. Seçili hale getirdiğimizde metni CTRL-R yaptığımızda otomatikman metnimiz, başlığımız ortala kısmında yer alır. Tıkladım. Metnimiz ortada oldu. Sağa tıkladım. Sağa yaslı oldu. Sola tıkladım. Sola yaslı oldu. Metni ise tam satıra sığdırabilmek için yaptığımda biraz daha aralarında açıklık olmuş oldu. Benim istediğim metnin ortada olması. Tekrar şimdi alta geçtik. Madde imleri var.
Mesela bak, sayılı rakamlı olanlar var. Şöyle oklu, tik işaretli, noktalı olan var. Şöyle A'lı, B'li, C'li olanlar var. Yani seçeneğimiz çok. Buradan herhangi birini seçelim. Mesela şuradan 1, 2, 3 ya da ABC ya da seçelim. Birincisi ne yazalım? Ekle menüsü. Ama ilk önce şunu şöyle silelim. Şimdi tekrardan maddemi ekleyelim. Hangini yapmıştık? Tekrardan yine aynısını alalım. 1. Ekle menüsü. 2. Sayfa düzeni. 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Enter'a bastığımda otomatikman sayfa numarası altta ekleniyor. Başvurular. 4. Postalar. 5. Gözden geçir. 6. Görünüm. Evet arkadaşlar, madde imlerini şu anda ben ekledim. Üzerine değişiklik yapmak istiyorum. Şöyle ok yaptım. Tik yapmak istiyorum. Şöyle Roma rakamlarıyla yapmak istiyorum. A, B, C olsun. Ya da şöyle bir... Evet arkadaşlar, işte böyle madde imlerinin üzerinde oynama yapabiliriz. Burada ise satır arasındaki boşlukları ayarlayabiliyoruz. Evet, şu anda burada menümüzde satır arası 1.15 santimmiş. Bunu 3 santime kadar da yapabiliriz. 1 santime kadar da yapabiliriz. Şöyle seçili hale getirelim.
Getirdikten sonra tıklayalım. Gördüğümüz gibi 1 santim, 1,5 santim, 2 santim, 2,5 santim gibi oynayabiliyor. Ben bunu şu anda 1,5 santim olarak ayarladım. Ardından girintiyi azalt, girintiyi azalt, sayfa kenarlarındaki boşlukları girintiyi azaltır. Gördüğünüz gibi girintiyi azalt dediğimde sol kısma gider. Girintiyi arttır dediğimde tekrardan sağ tarafa gelmiş olur. Evet arkadaşlar, burada ise A'dan Z'ye sıralama var. Şimdi tekrardan metni seçeceğim. Seçtikten sonra A'dan Z'ye sıralama var. Bastığımda A'dan Z'ye alfabetik olarak eklediğim son nesneleri ve yazıları sıralama yapacak. Gördüğünüz gibi ne oldu? İlk önce en başta ekle menüsü vardı. Ekle menüsü ikinci sayfaya gitti. Başvurular en başa geldi. Görünüm ondan sonra gözden geçir, postlar, sayfa düzeni. Ne yapmış oldu? Alfabetik olarak sıralamış oldu. Bunu giriş menüsü ve Microsoft Word programını da seçmiş olsaydık hepsini birlikte otomatikman tekrardan sıralamış olacaktı. Burada tema renkleri var arkadaşlar. Şu anda bizim seçili olan yerimiz mesela altına tema rengi olarak bir belirtisi yapabiliriz. Şöyle hafiften mesela şöyle yaptım. Altını tema rengi olarak değişiklik oldu. Yazımın da altını ben tema rengini farklı bir şey yapmak istiyorum. Şöyle siyah yapsam biraz açık. Gözü yormayacak şekilde bir şey yapmak istiyorum. Aynı bunu da alttaki temadan yapsam sıkıntı olmaz. Giriş menüsünü de yapayım. Evet. Evet arkadaşlar, tema renklerini de oluşturmuş oldum. Daha sonra burada alt kenarlık, üst kenarlık kısımları var. Burada zaten biraz daha ileri düzeyde. Burada tablo çizebiliriz. Onların da yapalım örneklerini. Şimdi buradan bir tablo çizelim. Elle çiziyoruz. Şöyle bir tablo çizebiliriz. Ya da Kılavuz çizgilerini görüntüle. Tekrardan tıklıyorum. Üst kenarlık. Sayfamızın üstünde kenarlık oluşturdu. Sol kenarlık. Sol tarafta oluşturduk. Tekrardan aldım. Üst kenarlığı geçti. Sağ kenarlık olmasını istedim. Buradan da sayfanın sağını, soluna, alt tarafına, gerekirse iç kenarlık, her tarafında bir kenarlık ekleyebilirim arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi istediğim şekilde yapabilirim. Daha sonra ise burada başlık değiştirme kısımları var. Genelde bunu şöyle başlığı seçili hale getireyim. Buradan gördüğünüz gibi başlığı istediğim gibi değiştirme imkanına sahibim arkadaşlar. Tekrardan yine ilk yaptığım başlığa geldim. Evet arkadaşlar. Şimdi ise sağ tarafta stilleri değiştir var. Stilleri, stil kümesi, renkler, yazı tipleri. Buradan da istediğimiz şeyi yapabiliyoruz. Atıyorum mesela şuradan yaptım. Sayfa düzeni stili değişmiş oldu. Tekrar geleyim. Başlığı tıklayayım. Tekrar stilleri değiştir. Renkler yaptığımda gene bir değişiklik olmuş oldu. Evet arkadaşlar, buraya da geçiyorum şimdilik. Paragraf aralığı var. Buradan da paragraf aralığında da istediğimiz boyutu seçebiliriz. Ya da paragraf boşluğu yoktu diyebiliriz. İstersek özel paragraf aralığı da ekleyebiliriz. Bizim için daha da şu anda önemli olan bul ve değiştir düşünüyorum. Şu anda bul ve değiştirin daha önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü özellikle sayfalar dolusu metin varsa bul ve değiştiri çok yararlı bir şekilde kullanabiliriz. Nasıl mı kullanabiliriz? Şu anda sayfamı bir yenileyeyim. Şöyle bir metin yazayım. Ben atıyorum bir yerde tez yazdım. Tezimde danışman hocamın ismini ya da soy ismini yanlış yazdım. Ama tezimin her 2-3 cümlede birinde o cümlede geçiyor diyelim. Ben bunu tezde teker teker hepsini değiştirmem mümkün mü? Tabii ki de mümkün ama benim için çok fazla zaman alır. Bu zamandan tasarruf edebilmek için ve o yapmış olduğum yerlerde daha fazla hatayı aza indirebilmek için, daha doğrusu hatayı sıfıra indirebilmek için bul ve değiştiri kullanıyorum.
Mesela bunu bir örnek olarak açıklamak istiyorum. Word programında çalışıyorum yazdım. Altına da Word programında Word programı menüleri. Ben Word değil de Word olarak yazmışım diyelim. T olarak yazmışım. Ama bunun hiç farkında değilim. Ve çoğu yerde de bunu kopyala yapıştır olarak devam ettirmişim. Benim cümlemde, metnimde belki yüzlerce Word olarak yazıyor. Bunu değiştirebilmek için bul ve değiştiri tıklamam gerekiyor. İlk önce bul'a tıkladım. İstersem direkt değiştir de tıklayabilirdim. Bul'da ben istiyorum ki metnimde kaç tane hani Word varsa hepsini bana göstersin. Word yazdım. İki tane eşleşme diyor. Şu anda görüldüğü gibi gördük. Evet arkadaşlar. Şimdi değiştire tıklayacağım. Gördüğünüz gibi Word seçili halde Word kelimesini ben yeni halini Word olarak değiştirmek istiyorum. Word olarak yazdım. Şimdi ilk önce Word'leri bulsun. Şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane Word yazısını buldu. Diyorum ki şu anda değiştir. Eğer değiştir dersem sadece alttaki şu anda seçili olan Word'ü değiştirir. Ama tümünü değiştir dersem kaç tane Word yazısı varsa hepsini otomatikman değiştirmiş olacak. İlk önce bir tanesini yapalım. Değiştir dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir tanesini değiştirdi. Evet demiyorum şu anda, hayır diyorum. Tekrardan geldik. Evet arkadaşlar, alttaki değişti. Şu anda üsttekini de değiştirebilmek için tümünü değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi Word yazısı Word olarak ikisi de değişmiş oldu. Ve bizim için ileriki zamanlarda metin yazarken, tez yazarken ya da dönem ödevi hazırlarken çok fazla ihtiyaç duyacak olduğumuz bir kısımdır. Evet arkadaşlar, bir de şurada es geçtiğim bir nokta vardı. Matematiksel terimler. Şurada x2 ve bir de x'in üstü varmış. Mesela yazalım. 2 yazı boyutunda yükseltelim.
Gördüğünüz gibi altında yazıyor. Mesela ben ne yazalım buraya? İlk önce 5 yazayım. Altından gördüğünüz gibi 5'in karesi gibi aldı. Evet arkadaşlar, bu da matematiksel terimlerde de yapabiliriz. Bizim matematik ödevlerimizde yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi unutmayalım.